Evet arkadaşlar, şimdi soruyu bilemeyen on beş tane şınav çekecek. İlk başta kimden başlasın?
Ali. Ali. Ali.
O zaman Ali.
Ali. Ali ben Ali benden büyük ya da Ali benden.
Ali'den başlayalım. Ali Hamza.
Ali.
dokuz kere altı.
Dokuz kere altı. Aa ben benim
beş saniye süren var. beş, dört, üç, iki, bir.
ya bilmiyorum. Bilmiyorum bilmiyorum.
O zaman şimdi on beş tane şınava başla.
Bilmiyorum. Ya.
on beş olacak, hadi.
Kaç dakika?
on beş tane şınav çekeceksin. Süresi yok.
Beş dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bir. Tamam. Şimdi Yusuf. iki artı bir kaç eder? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Beş. Beş.
Sen de on beş tane çek. üç ederdi. iki artı bir üç.
Bir, iki,
bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.